Selamünaleyküm Sinan. Oo maşallah.
Aleykümselam, aleykümselam.
Sinancığım nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, Allah razı olsun. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Hayırdır, ne yapıyorsun Sinan?
Vallahi papatya topluyorum.
Maşallah ya, papatya topluyorsun.
Ee, ineğimi otlandırdım.
He.
İneğimi eve götürdüm.
He.
Ee, yemini verdim.
Evet Sinancığım.
Şu an sayıyorlar. Her an sağdı gibi. Sağmak bitti. Bitmek, bitmek üzereydi. Ee, koruyup e, satacağım ya dedim bir.
Kurutup satacaksın mı papatyaları?
Aynen. Ee, dedim bir e, harçlık yapık.
Öyle mi?
Aynen.
İyi, güzel. Seni tebrik ediyorum Sinan.
Papatya. Papatya çayı da oluyor. Yani doğal böyle. He, doğal çay. Papatya çayı. Koruyup demlikle pişiriyorlar. Biraz bekletiyorlar.
Evet.
İçiyorlar.
Güzel.
Aynen öyle. Siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Allah razı olsun valla Sinan. Biz de biz de şey yaptık.
Nasılsınız?
Süs biberi var ya, fılfıl.
He.
Onları ektik.
İnşallah
Dolmayla dolmayla şey ektik.
İnşallah bizlere abonesiniz.
Büyük dolma var ya.
Ee, yapmaya başlıyoruz işte.
Kabak. Kabak ektik.
Şu an e, papatya topluyoruz gördüğünüz gibi.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Maşallah.
Ee, nasıl gidiyor hayat? Ne var ne yok? Nasılsınız?
Allah razı olsun Sinan.
Sizleri özledik ya.
İyi ki varsın Sinan.
Eyvallah eyvallah.
Evet, Sinan'la papatya topluyor. Bakalım ne kadar topladın Sinan.
Vallahi şu an bu kadar yaptım.
Maşallah, güzel spor yapıyorsun ha.
Aynen.
<laughs>
Gördüğünüz gibi.
Evet, bir sürü papatya var burada.
Sinan İlhan papatya toplarken. Aynen.
Evet, son olarak hayranlara ne demek istersin Sinancığım?
Onlara da tavsiye ediyorum böyle doğal çayı içmek için. Ee, papatya çayı.
Sinan köyün de güzelmiş ha.
Evet evet.
Şu şu zeytinlik de çok güzel görünüyor maşallah ya.
Çok güzel. Aynen aynen. Onlar da bizim zeytinler.
Evet, şu bahçe.
Zeytin ağacı, bahçe, kerge, ekinler gördüğünüz gibi.
Biçer düver ne zaman geliyor?
Ee, az kaldı ya.
Öyle mi?
Gel, her an gelmek üzere artık.
Güzel. Evet, Sinan İlhan'ın güzel köyü burada.
Az kaldı.
Bırçan, Gökçe köyü.
Aynen, aynen. Batsan.
Gelirseniz Sinan İlhan'a misafir olursunuz değerli arkadaşlar.
Hı hı. Evet, Gökçeköy kap, kapım açık. Ee, gelin sizleri bir akşam misafir edelim.
Güneş battı. Sinan sen hala çalışıyorsun maşallah ya.
Ee, he he, güneş battı ya artık battı. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bana abone olmayı unutmayın. Her zaman sizlerleyim. Kokusuna bayılıyorum ya. Uf vallahi var ya, mis gibi bir koku var. Yani gerçekten papatya kokusu.
Aa, yedin lan. Şifa niyetine mi yedin?
Her şey doğal. Her şifa niyetine birer tane atıyorum.
Öyle mi? İyi, güzel.
Aynen aynen.
Tamam Sinan.
Hadi kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar Sinan.
Evet, papatya toplarken gördüğünüz gibi Sinan İlhan. O bir YouTuber. O bir YouTuber, YouTuber.
Lan yine yedin lan.
E, aynen aynen. Seviyorum ya.